Kayseri'de toplu taşıma bilet fiyatlarına zam yapıldı. Tam bilet 8,5 lira olurken indirimli bilet 4 lira 25 kuruş olarak belirlendi. 15 Ocak'tan sonra uygulanacak fiyatları vatandaşlarımız nasıl buldu? İyi seyirler.
Hani şöyle bir şey söyleyeyim. Zam olmasaydı şaşırırdık ya. Hani daha maaş gelmeden zam gidiyor.
Olması gereken bir şey diyorsunuz o zaman.
Her zaman olması gereken bir şey ya. Marketlere bak, şeylere. Daha asgari ücretin cebine daha bir kuruş girmeden dünyanın zamı geldi. Bunları hiç kimsenin gözü görmüyor. Ama bizim gözümüz görüyor çok şükür. Bunu en alt kademedeki insanları çok küçük görüyorlar. Yani nasıl diyeyim size? Ya adama zaten zama alışmış ya. Bak bugün 66 kuruş benzine zam geldi şimdi. Şimdi geldi. Var mı bir kimsede bir ses bir soluk yok? Yok. Çünkü millet alıştı artık. Hani bu millete şuna buna zam yapmasanız var ya, millet çıldırır, kafayı yer. Millet alıştı zama.
Gerçekten yani fazla bir zam gelmiş. Yani imkansız, hani otobüslere falan binmemiz imkansız oluyor şu anda.
Ne kadar olduğunu biliyor musun veya şu an ne kadara biniyorsun sen?
Buçuk mesela şu anda öğrenci şeyi 4 lira 25 kuruş olmuş mesela şu anda. Hani imkansız oluyor, binmemiz falan sıkıntı oluyor bizim için.
Yüksek bir meblağ oldu.
Siz ne kadara biniyordunuz? Şu an ne kadar oldu? Haberiniz var mı ondan?
6,5'a biniyorduk ama şu an için bir bilgim yok.
Şu an 8,5 oldu.
Millet nasıl gidip gelecek, nasıl istedik yerlere gidecek? Zaten asgari ücret de belli. Geçim zorluğu var.
AK Parti ve yandaşları zaten zamı adet haline getirmiş. Bunların soyadı zam olsa da olabilir ya. Başka bir şey değil yani bunların zam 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 da artık bıktık ya, bıktık ya. Benim aldığım dörtte birine dönmüş, gel üye ol. Ya neyine üye olacağım? Benim de dörtte biri fiyatına düşmüş, dörtte üçü gitmiş. Ya neymiş şey yapacağım. Bunların işi gücü zam ya. Ekonomi bilmeye yok, bir şey yok. Ekonomide haberler yok. Biz Türkiye'ye yönetiyor. Bu öyle yaşantı mı olur ya? Eskiden emekli olan ev alabiliyordu. Şimdi emekli değil. Adam yemeden içmeden emekli olsa gene alamıyor, gene alamıyor. Yani bunların soyadı zam partisi ya, başka bir şey değil. Yani zam partisi.
Arabalara binemiyoruz. Bu kontak açıp kapatamıyoruz. Belediyeye yöneliyor. Belediye de aynı fiyatlara geliyor hemen hemen yani. Bilmiyorum ne yapacaklarsa sübvansiyon etsinler, düşürsünler yani. Öyle zam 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 nereye kadar gidecek millet? Ne şehirler arası yolculuk bile yapamıyoruz yani. Şehir içi yapamadığımız gibi şehirler arası da yapamıyoruz maalesef. Bilemiyorum artık.
Belediye zam yapmış bilet fiyatlarına. Tam bilet 6,5'tan 8,5 liraya yükselmiş.
Ben bir gün 6.30'a bindim sanıyorum ya gelirken ama bilemiyorum yani. Valla ne yapayım, bu zaten fakir fukara gidemiyor, gelemiyor. İşler çok zor. Allah yardım etsin millete.
Yani öğrenci olarak bence bunlar çok saçma geliyor bana. Sonuçta devletin her türlü parası var ama dönmüş yani işçilik şeylerini falan her şeyini bizden alıyor.
Kullanıyorum tabii. Az önce bindim.
Nasıl buluyorsunuz fiyatları?
Yani ekonomiye göre iyi.
Vatandaş ne yapsa olmayanlar perişan. Elinde olanlara iyi. Olmayan perişan olacak kızım.
Çok pahalı oldu hele de öğrencilere. Yani bu durumda nereye gidiyor sonumuz bilmiyorum.
Belediyemizin bunlara zam yapması değil de indirim yapması gerekiyor. Çünkü bizim de bütçemiz belli olduğu için çarşıya sık gitmediğimiz için bunlara indirim yapması gerekiyor.
Aşırı yüksek. Hani uygun fiyatlarda olsa daha iyi olur. En azından öğrenciyi de işte nasıl diyeyim ihtiyarlar mesela 65 ve üstü falan kullanıyor. Onlar da bazen sabahları aşırı yoğun oluyor. Biz bazen yer bulamıyoruz. Ama fiyat zamı konusuna gelincik uygun olsa daha iyi olur yani. Normal bu yaşam şartlarına göre mantıksız.
Sıkıntı yok diyor. Alıştık yani. Her şeye zam geliyor.
Bir öğrenci olarak çok zor durumdayız. Yani yapılan zamlar bizim için olumsuz etken. Yani ulaşım bile yapamaz duruma geldik. Bu durumdan mağduruz. Yani tek çare abonman oldu. Ona bile zam gelmiş.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.